Merhaba, şimdi kabağımızı örmeye başlıyoruz. Tamamen doğaçlama yapacağım. O yüzden sayılarını şimdi size örerken söyleyeceğim. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincir çektim. Şöyle bence bu kalınlık yeterli. 20 tane zincirimi çektim. 2 tane fazladan zincirimi çekiyorum, doluyorum ve 1, 2, 3. zincire batıyorum. Ve elimde 3 tane ilmeğim var. Üçünü birden alıyorum. Doladım, battım ve üçünü birden alıyorum. Bu şekilde 20 tane tekli trabzan oluyor bu yaptığım işlemin adı. 20 tane tekli trabzan yapacağım. Hemen şura kadar yapıyorum. Evet, son trabzanımı da yapıyorum. Evet, 20 tane tekli trabzanımı yaptım. 1 2 zincir çekiyorum. Arkaya geçtim. Bakın şuraya değil, hemen yanındaki sıraya durun. Hatta böyle değildi. Burada bakın şuradan giriyorum. Hemen buradan çıktım ve tekli trabzan. Battım. Şu deminki battığım ilmeğe girdim. Şöyle bakın bu şekilde alıyorum ilmeğimi. Doladım. Battım. Hemen yandaki ilmekten aldım. Doladım. Bakın şu şekilde şöyle aldım. Doladım. Şuradan bu şekilde başa kadar gideceğim. Doluyorum. Hepsini birden çekiyorum. Çekemedim. Doladım, battım. Şu şekilde bakın. Hepsini birlikte alıyorum. Sıra başına kadar geleyim. Evet, son. Şöyle en sonda burada biraz zorlanabilirsiniz. Şu şekilde bakın, çizgi çizgi olacak. 1 2 zincir çektim. Geri dönüyorum. Şuraya batıyorum. Böyle bakın çıktım. Doladım. Bu şekilde bunu uzatacağız. Ekstra bir durumu yok.
Şimdi ben bunu böyle bir ileri bir geri öreceğim. Daha sonra size kaç santim uzunluğa kadar ördüğümü göstereceğim. Şimdi şöyle bakın, örmeye devam ediyorum. Tırtıklı gibi, böyle lastik gibi bir dokusu oluyor. Hiç normal batmıyorum bakın. Devamlı şu şekilde. Şöyle aldırdım. Şu battığım ilmekten girip karşıdan çıkıyorum. Burada tek dikkat etmeniz gereken bu 20 sık iğne, ay 20 ilmekle başladık ya. Onu devamlı koruyun. Burayı arada bir sayın. Çünkü şu kenarda bazen ilmek unutabiliyorum ben. Yani belki siz de unutabilirsiniz. Onu korumak için böyle devamlı sayarak gidiyorum. 2 sıra ördüm mü burayı bir sayıyorum. 20 sıra var mı diye. Bunun ekstra bir durumu yok. Böyle uzatacağım. Kaç santime kadar uzattığımı size yazacağım. Çünkü bunun tarifini not olarak tutmamışım. En son şu kadar santim yapın diyeceğim size. Orada örmeyi bırakacağız. Bu şekilde dönüyoruz. Bir uzatayım bunu. Şimdi şöyle örerken şunu fark ettim. Şurada 3 tane ilmek bilmeden eksiltmişim yine. Şurada şöyle bir şey yapacağız bakın. Bunu aldım. 2 sık iğnemi, zincirimi çektim. Normal devam ediyorum ya. Şu en sona geldiğimizde orada bir arttırma yapacağız. Tamam mı? Tüm sıraları bu şekilde yapacağız. O zaman sırada hiç eksilme olmuyor. Bunu fark ettim. Şimdi size göstereceğim onu. Şuraya kadar geleyim. Evet, son 2 sık iğnem. Evet bakın. En son şöyle bir dakika odaklayayım. En son bakın. En son ne denir? Trabzanıma geldim. Burada ilmek bitti gibi duruyor aslında. Fakat burada bir tane aynı yere bir tane batarak burada bir arttırma yapın. Her sırada bunu yapın. Daha sonra geri dönün. O zaman bu 20 ilmek hiç bölünmeden devam ediyor. Fakat burada en sonda bir arttırma yapmazsak devamlı bir ilmek eksiliyor ve bu şekilde üçgen bir şekilde gider. Bakın şöyle özellikle sökmedim size göstereyim diye.
Yani birkaç tane, mesela birkaç ilmek burada eksik ya, bu çok bir fark yapmaz yani. En az 5 ilmek eksilmişse o zaman sökün. Fakat 2-3 tane ilmek bir sorun olmaz, yani kurtarılabilir. Onu da zaten en son bitiminde göreceksiniz. Ki ben hiç sökmeyi sevmeyen biriyim. Siz de öyleyseniz eğer, yani bu şekilde kurtarma yollarını filan gayet rahat yapabileceksiniz. Bu videoda da görüldüğü üzere, diğer videoları da takipte kalın. Şimdi iki zincirimi çekiyorum ve tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde birkaç sıra daha öreceğim sanırım. Şöyle birkaç sıra daha öreyim. Daha sonra ne kadar santim olduğunu söyleyeceğim ve diğer yapraklarına vesaire geçeceğiz. Evet, şimdi ördüm. Bakın şu kadar. Şimdi santimine bakalım. 7 santim boyu. 7 santim öreceksiniz bu şekilde. Şimdi bunu keseceğim. Evet. Asıl yerini bitirdik şu anda. Şimdi bakın şuradan şöyle bir içeriden bir dışarıdan yaparak şöyle şura kadar geleceğim. Hemen bir geleyim. Evet. Şimdi bunu büzeceğim. Bakın bu şekilde. Daha sonra şurada delik kalmayacak. Ona dikkat edin. Kalmaması gerekiyor. Bir dakika. İpi özellikle uzun kestim. Bu şekil vereceğiz ya en son. Onu da bu iple yapacağım. Şöyle burayı birkaç defa dikiyorum. Gevşemesin diye. Bir daha batayım.
İp uzun olunca dolaşıyor. Şimdi şurayı şu başa kadar burayı da dikeceğiz. Şöyle şura kadar dikeceğim bunu da. Evet, başına kadar geldim. Şimdi burada da aynı yere şöyle 3 defa geçeceğim. Burayı da sabitleyeyim. Şimdi burada yaptığımız işlemi burada da yapacağız. Şöyle çevirdim. Şöyle bir içten bir dıştan kumaş diker gibi şuraya kadar şöyle dolanacağım. Hemen geleyim başına. Evet, başa geldim. Burada iğnemi değiştirdim. Biraz büyük bir iğne aldım. Şimdi elyafı basacağım. Elyafın çok sert olmasına gerek yok. Yumuşak olursa bu çizik çizik olacak ya kabağın yüzü. Onu daha güzel verebilirsiniz o formu. Evet. Bakın elim rahatlıkla sığıyor. Daha alabilir yani elyaf. Ama çok doldurmaya gerek yok. Şöyle. Bakın bu şekilde yaptım. Burada minik bir delik kalabilir. Kaybederseniz yani kaybetmeye çalışın ama kalıyorsa da sorun yapmaya gerek yok. Şimdi buradan giriyorum. Şöyle ortadan çıktım. Şöyle tekrar ortadan çıkıyorum. Artık bakın şöyle sıkıyorum. Kabağa şekil vereceğiz. Tekrar ortadan şöyle.
Asılıyorum. Bakın böyle dilim dilim olacak. Şöyle nereden şekil vereceksen oraya götürüyorum. Şöyle bakın. İyice asılın. Çünkü gevşiyor zaten. Ne kadar sık yaparsanız daha sonra gevşeyince formu o kadar az bozulacaktır. Şimdi tekrar geçiyorum buradan. Sabitleyeceğim. Şuradan bir daha geçeyim. Böyle daha iyi oldu. Şimdi bunu nasıl sabitleyeceğim? Şöyle ben iğne oyası yaptıysanız daha önceden iğne oyasında pirinç deniyor genelde. Şu yaptığım işleme bakın, ipi iğnenin üzerinden attım. Şu ipin iğnenin arkasındaki ipi de bir defa buraya doladım ve çekiyorum. Burada yani bir nevi düğüm oluşturmuş gibi oluyorum. Şöyle şu içinden gireyim. O düğüm asla çözülmez yani. Gayet sağlam oluyor. Ben oyuncaklarda falan da deniyorum yani yapıyorum onu. Evet. Kabağımız bitti. Bakın gayet tatlış oldu. Bu ip Lanaso Alara. Yani ipin bu elimde benim bir tane vardı. Bu ipin turuncusunu açıkçası beğenmedim. Yani şöyle göstereyim bakın. Peria'nın turuncusu o kadar güzel ki. Yani bu biraz soluk gibime geldi. Değerlendirmek için aslında size de hem göstermek için olsun hem de dedim değerlendireyim. O yüzden bu iple yaptım. Ama benim tercihim şöyle canlı bir renkle yaparsanız, benim önerim <laughs> canlı bir renkle yaparsanız çok çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Şimdi kahverengiye geçeceğim ve şuraya bir dal, daha sonra da yapraklarını yapacağız.